Geçmiş, tehlike yok dedi.
<laughs> Anlıyorum. Üzerinize yapış, üzerinize afiyet diyorsunuz. İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
Sağ olun, buyurun.
Nasılsınız?
Söyleyemeyiz efendim. Bu tarz sorulara karşıyız.
Peki benim birkaç tane sorum olacak.
Bütan gazına da karşıyız.
Efendim?
Birkaç tane sorum olacak.
Sadece bir soru alabiliriz hanımefendi.
İki soru alsanız.
4.
Pazarlıkta çok iyisiniz Erdem Bey.
<laughs> Sağ olun. Buyurun efendim.
Bir tanesi geçen haftaki ürününüzle ilgili, bu mutlu son yapan ürününüzle ilgili.
Evet, eski ürünlerimizle ilgili spekülasyon almıyoruz hanımefendi. Ama soruysa alabiliriz.
Hayır, bir sorum olacak. Sadece bir soru.
Buyurun.
Titanic filmine nasıl bir mutlu son yapabilirdiniz acaba?
Titanic filminde nasıl bir mutlu son yapabiliriz? Titanic'i bir denizaltıya çevirerek yapabiliriz hanımefendi.
O şekilde yapamayız ki ama o Cenk Erdem pazarlama onu yapamaz.
Niye? Ben yaparım.
Erdem Bey ben yaptım oldu adlı şarkısını söyledi.
<laughs> Teşekkür ederim. Siz, peki nasıl yapabiliriz Cenk Bey? Siz fikrinizi söyleyin.
Yani Titanic buzdağına çarpar, oradan bir sürü su dolar buzdağından ve herkes aa ne kadar güzel bakın her taraf su doldu diye sevinir ve herkes kana kana su içer. Orada biter.
Anlıyorum. Evet, başka diğer soru...
Nasıl bu mutlu sonu beğendiniz mi?
<laughs> Çok güzel.
Diğer sorunuza geçelim hanımefendi.
Bu da birazcık bilimsel bir soru.
Evet.
Barış Çekici değil mi?
<laughs>
Evet, buyurun efendim.
Yani bitkiler fotosentezle kendi besinlerini yapıyorlar. Biz niye yapmıyoruz?
Benim anladığım bir tren fotosentezde kendi geyiğini yapıyor dediniz. Yani öyle bir şey duydum.
Her tren fotosentezde kendi geyiğini yapabilir. Fotosentez yapabilen bir tren zaten istediği yerde istediğiyle geyik yapabilir hanımefendi.
Evet.
Demek istediğim şey yani bitkiler kendi yemeklerini kendileri yapıyorlar fotosentez ile.
Aferin onlara.
Sevgili fotosentez değil mi? <laughs> Biz de tanıyoruz kendisini eski artistlerden.
Evet, çok severiz.
Söz Fado'da adlı bir program vardı. Sonra Söz Şanson'da falan oldu.
Şanson falan çalıyordu. Evet, buyurun efendim.
Biz niye fotosentez yapmıyoruz? Bizim neyimiz eksik bu bitkilerden?
Evet, niye yapmıyorsunuz hanımefendi?
Yani biz Erdem Bey'le en azından kendi çapımızda güneşi gördüğümüz zaman
Biz kendi fotosentezimizi kendimiz yaparız. Hiç de annemizden beklemeyiz.
ve biz annemize türkülerle çiçek veririz hanımefendi.
Başka sorunuz yoktur inşallah hanımefendi.
Yok, yani ben soruma cevap alamadım ama
Öyle mi? Niye?
Şöyle söyleyeyim, biz Erdem Bey'le üzerimize düşeni yaparak güneşi gördüğümüz zaman bütün gün boyunca güneşe doğru dönebiliyoruz. Ama onun dışında artık fotosentezi de siz yapın hanımefendi.
Üstelik bakın bu sayede bütün yapraklarımız yemyeşil.
Ayrıca kış olmasına rağmen bütün yapraklarımızın üzerinde olduğu herhalde dikkatinizi çekmiştir.
<laughs> Üstelik çam da değiliz.
evet.
Yarma hiç değiliz.
Evet, diğer sorunuza geçelim.
Başka sorum yok.
Ne? <laughs> Hani 4'te anlaşmıştık hanımefendi.
Ama ben iki tane hazırlamıştım.
Saat oldu 10.
Evet, iyi akşamlar Yeşim Hanım.
İyi akşamlar.
Bunu saymıyoruz ya da sayıyoruz, tamam. <laughs> Evet. Cenk Bey, bu nedir? Allah kahretmesin.
Barış çekici.
Bunu barışacağınız bir arkadaşınızın alnına mi ekliyorsunuz, affedersiniz?
Kavga ettiğimizin bir arkadaşımızın alnına ekliyoruz uzun. Hemen barışıyoruz uzun.
Aynı zamanda da özel bir Kızılderili grubunda davulcusunuz sanırım.
<laughs> Bende davul atak hastalığı var, affedersiniz. Ne zaman atak yapacağım belli olmuyor.
Anlıyorum. Peki suratınızda bir takım façalar görüyorum Cenk Bey.
Faça değil. Bunlar rüştü işareti. Ben rüştümü ispatladım. <laughs>
Rüştünüzü ispatladıktan sonra mı oturan Hülya Avşar ismini verdiler size Cenk Bey?
Evet.
Anlıyorum. Bunlardan 4 tane olursa diyorsunuz.
Evet. İlk bu rüştünü ispatlayanlar birer
Size bizonlarla olan bağınızdan dolayı sizin yabancılık çekmenizi istemedim Cenk.
<laughs> yine biz onlarla çok ilgilenmeyiz Erdem Bey.
Kimlerle Cenk Bey?
Onlarla.
Ha, anlıyorum. Peki bunlar neden yapılmış? Yani ham maddesi nedir Cenk?
<laughs> Neden yapılmış deyince hani bir an demin anlattım diyecektim.
Evet.
Ham maddesi fil dişi.
Poliüretan değil mi?
Değil.
<laughs> Allah Allah.
Evet.
Peki kaç tane var bunlardan Cenk?
Hemen bakalım. 1, 2, <laughs> 4 de değil.
4 değil mi? <laughs> Allah Allah.
Allah Allah.
Çok ilginç bir insansınız doğrusu.
Çok, çok ilginç bir akşam bu.
<laughs> Evet. Bir de Cenk Bey üzerinizde Yele adını da verebileceğimiz ve bir... <laughs> Tamam Cenk Bey, namahrem yok. Bir sevgili Firkete.
Evet, gelecekten bir şey. Bir çengelli iğne.
Sanırım Firkete'yi veya çengelli iğneyi sevgili Kızılderili dostlarımız buldu diye düşünüyorsunuz, öyle mi?
Kesinlikle. Evet.
Bunu siz mi buldunuz?
Hayır, Kızılderili dostlarım bu.
<laughs> Anlıyorum, diğer dostlarınız yani.
Evet.
Bir de yeleğiniz bir takım parçalardan oluşuyor. Yani bir futbol topu gibi. Meşin yuvarlak diyeceğim geliyor ama değil.
Evet. Değil çünkü makine değil bu. Machine biliyorsunuz makine anlamına gelir İngilizce.
<laughs> Anlıyorum, gerçekten çok kültürlü bir Kızılderilisiniz Cenk Bey.
Burada da yine dövüş sanatlarında kullandığımız kung fu öğrenme makinesi var. Pek çoğunuz görmüşsünüzdür.
Evet.
Şu şekilde.
Evet. <laughs> Kızılderililer uzak doğu sporlarıyla da ilgileniyorlar mı?
Kızılderililer zaten uzak doğudadır Erdem Bey.
Öyle mi?
Yani Türkiye'ye göre uzak bir doğudur. Pardon, uzak batı.
Ama iyice doğuya gidersek en uzak doğu Kızılderililerin yaşadığı doğu olur.
En uzak doğu Kızılderililerin yaşadığı doğudur.
Sizin Mayalarla bir ilişkiniz var mı Cenk Bey?
Yok, biz yoğurtlarla tanışıyoruz. <laughs> Ne soruyorsunuz affedersiniz?
İnkalar? Yani nereden geldiniz, nereye gidersiniz adlı konversasyon.
Fark etmez, ben meslek anlamında ilgileniyorum yani.
Peki şu nedir Cenk Bey?
O süt kaynatmakta kullandığımız bir cezve ama sanırım siz onu barış çubuğu zannettiniz.
Barış cezvesi haline getirin.
Biraz kültürümüze yabancısınız.
<laughs> Bunu nasıl kullanıyorsunuz Cenk Bey?
Şöyle. Evet, bunun içine.
Gerçekten de bu sevgili önlüğünüz bu damlalardan sizi korudu.
Bakın, hiç leke yok.
Hiç leke yok ama pantolonunuz leke dolu Cenk Bey.
Lekeden eser yok. Neden? Çünkü bu sadece burada.
Evet. Evet, nasıl kullanıyordunuz? Pardon, onu anlatın.
Demin kullandım, bitti. Tek kullanımlıktı bu. Atıyoruz. Ağlamayın Erdem Bey. Yani <laughs> sevdiğinizi anladım ama tek kullanımlıktı, yapabileceğim bir şey yok.
Keşke bir tane daha getirseydiniz.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için sevgili oturan Hülya Avşar. <laughs> Yine bekleriz ama mutlaka gelin. Fakat bir daha lütfen söz verin, reklam filmi yapmayın, tamam mı? Çok teşekkür ederim.
Aa, sana ne be?
Evet sevgili izleyiciler, bu akşamki konuğumuz da gitti.